Beni dinle Rıza. İkimiz de aynı dava peşindeyiz. Ya anlaşırız ya da...
Polisle aranda olanlar beni ilgilendirmez Bekir. Ama seninle anlaşabiliriz.
Anlaşmak tek çaren Rıza. Çünkü bu dava bitene kadar kimse gözümde yok. Parayı ben bulursam yarısı senin.
Pekala Bekir.
Önce bu komiser Ali'den kurtulmam lazım. Hadi, dediğimi yap. Hadi vur!
Pekala.
<laughs> Güzel! <laughs> Hadi vur! Vurun be! Hadi vur! Gözümün üstüne vur, vur! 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 Durun! İşte tam istediğim buydu.
Beni emretmişsiniz efendim.
Bekir'i müdüriyetin kapısında bulmuşlar, şu hale bak.
Kim sizi bu hale soktu?
Komiser Ali.
Bu davranışının sebebi nedir?
Sebebi filan düşmanlık işte. Düşmanlık başka şey değil. Hem günlerdir benim peşimde. Bütün cinayetleri bana yüklemek istiyor.
Yalan konuşma Bekir!
Kendine gel Ali! Bırakın bağırsın. İstersen gene vur. Beni kana buladın. Daha hırsını tatmin edemedin mi? Beni bu hale o getirdi. Şu yüzüme bakın savcı bey. Bir vatandaş olarak bunun hesabını sormanızı isterim sizden. Kanun, adalet istiyorum. Benden ne istiyor bilmiyorum. Babasının katili sanıyor beni. Dayakla beni konuşturacağını sanıyor. Adalet istiyorum savcı bey, adalet istiyorum. Kanun istiyorum, yalvarırım. Savcı bey!
Odama gel Ali.
Onu bu kadar dövmem için yakalamam gerekir. Yakalasaydım getirirdim.
Bacağın için yaptın Ali. Bekir'i dövmeyecektin. Şimdi gazeteler yazacak. Bir kanun adamının suçsuz bir vatandaşa hunharca hücum etmesi kamuoyunda nasıl karşılanacak? Acaba biz yukarıya ne cevap vereceğiz?
Bu kadar suçlayamazsınız beni. Bekir'i neden konuşturmuyorsunuz? Ona cinayetlerini itiraf ettirin.
Bu kadar işkence yapıp sen konuşturamamışsın. Kanun işkence değil, delil ister. Babanın intikamı senin ruhuna girmiş.
Hayır, babama dil uzatamazsınız. Ben elimi bile sürmedim ona. Bir suçluyu, bir katili müdafaa ediyorsunuz. Onu tutuklamanız lazım. Cinayetlerini itiraf ettirmeniz lazım.
Bekir'i serbest bırakacağız Ali.
Bir daha onunla karşılaşma.
Bundan sonra en küçük hatanda seni tutuklatırım.
Siz haklısınız.